Bakanlığımız bünyesine dahil edilen seksen dört yeni aracımızın hizmete alım törenine hoş geldiniz.
Emniyet ve Jandarma Teşkilatımız yurdumuzun dört bir tarafında zaman mefhumu, mesai mefhumu göstermeksizin kahramanca görev yapmaktadır. Bu anlamda teknik altyapısını iyileştirmek, kullanmakta olduğu araçların hem yenilenmesini sağlamak amacıyla iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarında kapsamlı çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalarla birlikte bugün daha önce Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle İstanbul'da yapılan törenle dokuz bin iki yüz araç Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızla yine Sahil Güvenlik Komutanlığı'na gönderilmişti. Onlardan ilimize seksen dört araç intikal etti. Bugün onun törenini yapıyoruz. Bu araçların alımı süreci içerisinde İçişleri Bakanlığı'nın katkısı, en başta burada ifade etmem gerekir ki İl Özel İdaremizin çok kıymetli katkısı ve belediyemizin başta olmak üzere ilimizdeki sivil toplum kuruluşlarının, hayırseverlerin çok kıymetli katkıları oldu.